Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere telefondan nasıl uzun video yayınlayacağınızı göstereceğim. Ama onun için kanalıma bir aşağıdan abone olup like atın be abi. Şimdi arkadaşlar videomuzu çekiyoruz kaydımızdan. Çektik mi? Çektiysek YouTube Studio'ya giriyoruz. Yüklü değilse yükleyin. Kontrol paneli. Şimdi videoyu nasıl yayınlayacağınızı göstereceğim. Nasıl yayınlıyor? Şöyle yayınlıyoruz galiba. Ha, tamam hatırladım. Artı butonuna basın arkadaşlar. YouTube'daki gibi. Görüyorsunuz yukarıda artı butonu var. Buradan videonuzu seçin. Albüm yapacaksınız. Albümünüzü seçin. Tıklayın. Ve buradan başlığınızı yapın. Başlığınızı başlık oluşturuna tıklayalım. Ve burada başlığımızı yazacağız böyle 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 böyle. Neyse. Başlığınızı yazdıktan sonra da yükleye tıklayın. YouTube kanalınıza otomatik olarak yükleniyor. Evet arkadaşlar, videom bu kadardı. Eğer yeni bir bilgi öğrendiyseniz ve daha fazla bilgim yok gerçi. Ama istediğiniz videoyu çekebilirim. Yorumlara yazın ama. Yorumlara yazmazsanız çekmem. Şimdi daha söyleyeyim. Görüşürüz. Fenerli Yiğit Ali'den bay bay.